Sevgili kardeşlerim, yurttaşlarım, hepimize geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. Ard arda gelen bu depremlerden dolayı ülkemizin içinde bulunduğu bu zorlu ve sıkıntılı zamanda Tanrı'nın halkı olan ve kahinler topluluğu olan ben sizi, bizim için Baba Tanrı'nın önünde sürekli aracılık yapan baş kahinimiz Rabbimiz İsa Mesih'in aracılığına davet etmek istiyorum. Aracılık nedir? Aracılık, Tanrı'nın bizden ondan istememizi istediği şeyleri istememizdir. Tanrı kutsal yazılarda kendi karakterini, isteklerini, doğasını bizlere açıklamıştır. Ve elçisel ve peygamberliksel dualarda biz bunların örneklerini görüyoruz. Böyle felaket zamanlarında bazen dua etmeye geldiğimizde söyleyecek kelime bulamıyoruz. Böyle zamanların bazılarında kutsal ruh içimizde bizim için inliyor. Aracılık yapmak içinse bizler Tanrı'nın bizlere verdiği, kutsal yazılara ver, kutsal yazılarda verdiği bu elçisel ve peygamberliksel dualardan örnek alarak ülkemiz için, halkımız için bu zamanda aracılık yapabiliriz. Ve sizlere birer rehber olmak için bu dualardan bazılarını ben sizlere göstermek istiyorum. İkinci Korintliler birinci bölüm üçüncü ve dördüncü ayetler. Her tesellinin kaynağı olan Tanrı'ya ve merhamet babasına, Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı ve babasına övgüler olsun. Kendisinden aldığımız teselliyle her türlü sıkıntıda olanlara teselli edebilmemiz için bizi bütün sıkıntılarımızda teselli ediyor. Bir başka ayet, eski ayette Daniel kitabında sekizinci ve dokuzuncu ayetler. Evet, Ya Rab, bizler, krallarımız, önderlerimiz, atalarımız, sana karşı işlediğimiz günah yüzünden utanç içindeyiz.
Sana karşı geldiğimiz halde sen acıyan, bağışlayan, merhametli Tanrımız Rab'sin. Yine Yoel peygamberin söylediği gibi ikinci bölüm on üçüncü ayette Rab merhametli ve lütufkârdır. Tez öfkelenmez. Sevgisi engindir. Felaketten vazgeçer. Yani biz bu ayetlerde görüyoruz ki Tanrımız merhamet Tanrısı. Lütufkar ve şefkatli olan Tanrı'dır. Biz ona suç işlemiş bile olsak o yine de sıkıntılı zamanımızda merhametini hatırlayan, bize merhamet gösteren, şefkat gösteren, felaketlerden vazgeçen bir Tanrı'dır. O zaman ülkemiz için böyle dua edelim sevgili kardeşler. Sevgili Baba, biz senin kutsal yazılarda bize açıkladığın karakterine, doğana inanıyoruz. Ve şimdi senin önüne gelip ülkemiz için merhamet etmeni istiyoruz. Sen merhametler babasısın. Sen teselliler babasısın. Sen şimdi bizim ülkemize merhamet et. Ya Rabbi, biz sana suç işlemiş olan bir halk bile olsak, sen yine de merhametini hatırlayan bir Tanrısın. Şimdi kahinler topluluğun olarak, halkın olarak biz senin önünde durmuş ülkemiz için merhamet göstermeni istiyoruz. Merhametli bir Tanrı olduğuna güvenerek. Ya Rab, sen kendini ülkemize, halkımıza merhamet babası olarak tanıt. Şefkatini hatırla ve öyle işler yap ki şimdi bu sıkıntı zamanında merhametli baba olarak, Rabbimiz İsa Mesih'in babası olarak sen kendini bu halka aç, göster. Sana teşekkür ediyoruz. Merhamet için dönebileceğimiz, bizi duyan, işiten ve haykırışımıza, yakarışımıza yanıt veren bir Tanrı olduğun için. Oğlun İsa Mesih'in adıyla. Amin.